Haber 61'den herkese merhabalar. Türkiye 31 Mart günü yerel seçim için sandık başına gidecek. Yerel seçim için geri sayım başlarken Trabzon'da son durum nedir? Gelin hep beraber vatandaşların cevaplarına bakalım.
Hiçbirini düşünmüyorum.
Neden abicim?
Şöyle ekonomi şartlarını görüyorsun.
Sorun nedir sizler için?
Sonra ne olacak, emeklilere ne verdi? Cumhurbaşkanı bir şey verdi mi emeklilere? Hiçbir şey vermedi. Vatandaş kan ağlıyor.
Ne kadar olmalıydı emekli maaşı?
En azından asgari ücret olması lazım 17 bin lira. Ondan sonra 22 senedir AK Parti'ye veririm ama şu kesinlikle vermeyeceğim.
CHP vereceğim.
Oyumu ben inşallah Ümit Çebi'ye vereceğim. Büyükşehir'de de bizim Recep Yakuphan'a vereceğim oyumu. Kararımız böyle, inşallah hayırlı olur.
Hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Yaptıkları işten dolayı.
Neyden memnun değilsiniz peki? Sorun nedir sizce?
Sorun hayat pahalılığı.
Ben CHP'ye vereceğim hepsini de.
Ortahisar'da da?
Hepsini. Çünkü bu şeylerden sonra ben AK Parti düşünmüyorum. Zaten hayatım boyunca hiç vermedim, vermeyi de düşünmüyorum.
Peki neden memnun değilsiniz?
Benim çocuklarımın iki tane kız evladım var. Onların vatanı kalmadı. Ben bu kadar diyeyim.
Ahmet Metin Genç efendim. AK Parti.
Ortahisar'da?
AK Parti.
Ergin Aydın.
Evet.
Ortahisar'da, Büyükşehir'de Ahmet Metin Genç, Ortahisar'da Ahmet Kaya diyorum.
Düşünüyorsunuz?
Şu anda kararımı vermedim. Kararsızım şu anda.
Kararsızım.
Ortahisar'da ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
AK Parti. Ahmet Metin Genç.
Ortahisar'da?
Neydi Ertuğrul? Ortahisar'da da aynı AK Parti ya.
Ergin Aydın'a.
Evet.
Sizler?
Ben kararsızım baba.
AK Parti.
Aynı AK Parti.
İki tarafta da mı AK Parti?
Evet. Çok sevdiğim tarafı ne biliyor musun? Benim önce vatanım yani. Benim vatan, önce vatan. Vatanımı öyle beş kez çekersen PKK'ya ona buna vermem asla zaten de. Bir de bu yetimlere, gariplere, evde yatanlara, yani çocuğu sakat olanlara, herkese yardım ettiği için ben onun için yani.
Evlenenlere.
Çünkü benim elimde yok ki yardım edeyim ona ama onlara devlet verince ben mutlu oluyorum. Başka hiçbir şey demem yani. Ondan başka.
Memnunsunuz yani.
Çok memnunum.
Çünkü adaylarımız zaten Ahmet Başkan'ı çok seviyoruz. O bizim gerçekten içimizden gelen, yarın herhangi bir şeyde rahatlıkla yanına gidebileceğimiz bir insan. Ahmet Metin Genç favorimiz diyeyim ben size, o kadar yeterli.
Ortahisar'da?
Ona yorum yapmak istemiyorum. Teşekkür ederim.
Ahmet Metin Genç. Sonuna kadar.
Ortahisar'da ve Büyükşehir'de oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz?
Şu an kararsızım.
Çok zor. Zor.
AK Parti hariç.
AK Parti hariç.
Kim?
Kim olursa hiç fark etmez.
Ya.
Hiç fark etmez.
Ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayına vermek istiyorum.
Ortahisar'da?
Ahmet Kaya, o da aynı.
Oy vermeyi düşünmüyorum.
Büyükşehir'de CHP'ye vereceğim.
Ortahisar'da.
Ortahisar'da da CHP'ye vereceğim.
Büyükşehir'de kime oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi emekliyiz. AK Partili olduğumuz halde şu anda düşüncedeyiz.
Kararsızsınız.
Kararsızız yani, desteklemeyi düşünmüyoruz.
Nedir sebebi?
Yalnız ya emekliyiz dedik ya, ondan dolayı yani dalga geçtiler emeklilerle, büyük oy kaybı olacak oradan.
Evet. Peki emekli maaşlarında seçim sürecine kadar bir iyileştirilme yaşanırsa fikriniz değişir mi?
Yani asgari ücret seviyesinde olmalı bence. O yüzden hayırlısı diyelim.
CHP'ye.
Neden?
Ben emekliyim. İnan ki şu anda zor geçiniyorum. Onun için bu AK Parti'ye en azından bir kart göstermek için. Yani
Ne kadar olmalıydı emekli maaşı?
en az asgari ücreti geçmeliydi. Yani bugünkü şartlarda asgari ücreti geçmeliydi.
İkisini de AK Parti'ye.
Ahmet Metin Genç, Ergin Aydın.
Ahmet Metin Genç'e bir de Ergin Aydın'a veriyorum.
Mutlu muyuz Trabzon'da yaşamaktan? Memnun muyuz?
Mutluyuz, neşeliyiz.
Her şey yolunda.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum.
Yani pahalılık var diyorlar. Aldığım parayı düzenli bir kullandıktan sonra insana yetiyor yani, sıkıntı yok.
Ne düşünüyorsunuz?
Hiç kimseye vermeyi düşünmüyorum.
Neden?
Kaç yıldan beri de oy kullanmıyorum.
Neden?
Bilmiyorum valla. Hani baştakinden de memnun değiliz. Gelecekte parlak görünmüyor. Yani verilecek kimse yok daha doğrusu.
Ne olursa memnun kalırsınız peki?
Allah ne bileyim. En başta işsizlik diyeyim. Bence yani herkesin en büyük sorunu pahalılık, işsizlik.
Normalde Ahmet Metin Genç'e verecektim ama şu anda öyle bir şey yok. Ahmet Kaya olabilir.
Neden fikriniz değişti?
Şu andaki zamana göre yani. Bütçeye göre. Ondan dolayı.
Memnun musunuz Trabzon'da yaşamaktan?
Ben normalde İzmir doğumluyum. Ailem buralı. Memnunum. Belediye olarak güzel çalışılıyor aslında. Hani gelişme olarak güzel ama bazı faktörlerden dolayı güzel değil.
Neyden rahatsızsınız?
Dolmuş sıkıntısından rahatsızım. Mesela Beşirli'den insanlar neden meydana doğru geliyor? Direkt Boztepe'ye gidebilirler, Kaşüstü'ne gidebilirler. Bir de insanlar meydana gelip tekrar köprü altından biniliyor. Mesela bunu geliştirebilirler diye düşünüyorum.
Trabzon'a en güzel hizmet kim yapacaksa ona.
Kimdir gönlünüzden geçen?
Vallahi onu bilemem. Bakalım gelecek zamanı söyleriz.
Diyorsunuz.
Hiç belli değil.
Kararsız mısınız?
Kararsızız.
Neden?
Öyle, kararsız bu sefer.
Ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiç kimseye vermek düşünmüyorum.
Neden?
Öyle. Memnun kalmadım hiçbirinden.
Neyden memnun değilsiniz?
Hiçbir şeyden.
Tabii ki gence. Soy ismi genç olan kim?
Ahmet Metin Genç.
Evet. Çok seviyorum icraatlarını. Ben Ahmet Metin Genç'i bırak, Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptığı her icraatı beğeniyorum. Kanımın son damlasına kadar o.